Dikkatli olun. Dikkatli olun. Evet, daha yavaş, daha yavaş. Dikkatli olun, dikkat edin.
Pekala, yükleme ekibi yerini alsın. Herkes şarjını iyice kontrol etsin.
Yavaş olun beyler.
Hey! Tamam. Hadi içeri sokun şunu. Ve itelim. Peki tamam. Yükleme ekibi geri çekilin. Herkes yerini alsın. Jeffrey, kapıyı yavaşça kaldır. Hadi acele edin. Bir şeyler yapın. Vurun onu. Vurun onu. Vurun şunu. Vurun dedim.
Düşeceğine 1000 peso bahse girerim.
Merhaba Juanito.
Merhaba, hoş geldiniz.
Havaalanında duyduğum doğru mu? Hammond daha gelmedi mi?
Size özürlerini gönderdi.
Yaralı işçinin ailesi 20 milyon dolarlık bir tazminat davası açmışken beni görme zahmetine bile katlanmıyor.
Kızıyla buluşmak için erken çıktı, boşanmaya karar vermiş.
Tamam anlıyorum ama bu davayla hemen ilgilenmemiz gerekiyor. Sigorta şirketi... Aa! Yetkililer parkın güvenlik tedbirleriyle ilgili endişelenmeye başladı. Yatırımcıların da sinirleri bozulmak üzere. Onlara bir saha incelemesi sözü vermeden başımdan savamazdım.
Hammond teftişlerden nefret eder. Onlar her şeyi yavaşlatıyor.
Juanito, yatırımları kesecek olurlarsa o zaman hiçbir şey ilerleyemez.
Jefe, jefe. Jefe, encontramos otro mosquito. Sí, sí, venga, sí, sí.
Seguro. A ver, muéstrame. Oh, başınıza dikkat edin.
İki tane uzmanı adaya getirecek olursanız sigortacılar geri çekilecektir. Ian Malcolm'la görüştüm. Çok popüler olduğunu düşünüyor. Alan Grant'i istiyorlar.
Grant mi? Onu Montana'dan çıkarmayı başaramazsın. Oo, bu gerçekten müthiş.
Nedenmiş?
Muchachos, échenmelos.
Nedenmiş?
Çünkü Grant de benim gibidir. O bir kazıcıdır. <laughs> Qué lindo es. Vas hacer mucha gente feliz.